Merhaba Seren Hanım, nasılsınız?
İyi, mersi.
Ne var ne yok? Alışveriş mi efendim?
Şey, e, doktoruma geldim. Allah yok yok, bir şey, önemli bir şey değil.
Geçmiş olsun.
Ondan sonra Sero kokteyli yaptırdım. <laughs> Şimdi de dağa gidiyorum.
Sero Kokteyl nasıl bir şey efendim bu?
Sero kokteyli nasıl bir şey? E, cildi yeniliyor, gençleştiriyor.
Sizin size özel bir şey mi bu? Yoksa sizin
E, evet, bana özel. Yani bir, ben ve doktorumun bulduğu bir şey.
Mustafa Bey de.
Tohma.
Merhaba, nasılsınız?
<laughs>
Teşekkürler, sağ olun. Evet, Mustafa Bey de buradayken soralım efendim.
Öyle yani.
Düğün tarihi belli oldu mu? Evet, nikah tarihi belli.
Ya karıştırma şimdi düğün tarihini, düğün tarihini, dur. Ya tamam ama evlilik teklifi etti de dur, ben daha tarihe karar falan <laughs> vermedim.
Evlilik kararı aldınız en son. Kalk. Daha kabul etmediniz mi efendim?
Ya karıştırma şimdi ben. Tamam. Tamam, hadi gidelim biz. <laughs> Hadi.
Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi tatiller.
Sağ olun.